Kış aylarının gelmesiyle kuruluşumuzda oluşabilecek salgın, enfeksiyon ve zatürre gibi hastalıkların yayılımının olmasını engellemek amacıyla kuruluşumuzda bulunan tüm yaşlılarımıza bugün grip aşılarını ve zatürre aşılarını İl Sağlık Müdürlüğü ile yaptığımız iletişimler doğrultusunda gerçekleştirdik. Kuruluşumuzda bulunan yaşlıların huzur içinde yaşamaları için elimizden gelen her şeyi fazlasıyla yapmaya çalışıyoruz. Ee, kuruluşumuzda psikososyal bakım ihtiyaçları, sağlık ihtiyaçları personellerimiz tarafından düzenli olarak karşılanmaktadır. Ee, kendilerini aile ortamında, ev ortamında hissetmeleri için yeri geliyor torunları oluyoruz, yeri geliyor çocukları oluyoruz. Daha samimi bir ortam, sıcak bir ortamda kendilerini yaşamlarının sonuna kadar huzurlu olmalarını gayret gösteriyoruz.